çoğu zaman karın germe hastasında yanlarda da yine yağ fazlalıkları beraberinde karınla beraber oluşmaktadır. Bundan dolayı bu tip hastalarda bel bölgesinin de liposakşının yapılması, karın bölgesinin ve bel bölgesinin basenlerin üst kısmının şekil alması için önem arz etmektedir. Bundan dolayı mutlaka muayene edildikten sonra bunun ihtiyaç var ise yani bel bölgesinin liposakşının ihtiyacı var ise hastayla bu paylaşıldıktan sonra gerçekleştirilmektedir. Ve böylece daha düzgün, yanlarda çıkıntısı olmayan, bel oyuntusu oturmuş, düz bir karını, ya da düze yakın bir karına sahip olabilmekteyiz. Tabii ki aynı şekilde hastalarda gerek erkek olsun, gerek kadın olsun, beraberinde alt kısımlarda da oluşan problemleri aynı anda hastanın sağlık durumu da uygun ise, ameliyat süresi de uygun ise yapılmasında bir sıkıntı olmamaktadır. Tabii ki dediğim gibi başka problemler var ise, risk oluşturabilecek başka faktörler var ise, bu ameliyatları ayrı ayrı yapmayı planlamaktayız.